Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir ana yemeği tarifimle geldim. Bugün şalgam yemeği yapacağız. Hemen burada malzemelerimi hazırladım. Öncelikle göstereyim istiyorum. Burada iki tane şöyle göstereyim. Bugün ben az yapacağım arkadaşlar. İki tane orta boy şalgamım var. Burada birer çay kaşığı kimyon, pul biber, damak tadına göre tuz, yarım çay bardağı sıvı yağım var. Bir yemek kaşığı salçam var. Burada yüz elli gram kadar kuşbaşı etim var. Bir tane havuç, orta boy havucum var. Bir tane orta boy kuru soğanım var. Hemen tenceremi kenarıma alıyorum önüme. Küp küp doğradığım etlerimi koyuyorum. Suyunu çektireyim birazcık ve biz de bu esnada şalgamlarımızı soyup doğrayalım. Şalgamlarımın kabuklarını ince bir şekilde soydum arkadaşlar. Böyle küp küp doğradım. Burada havucumu ve soğanlarımı da doğradım. Şimdi yemeğimizi yapmaya geçebiliriz. Etlerim suyunu güzelce çekti. Hemen şimdi sıvı yağımı koyuyorum. Karıştıracağım şöyle. Doğramış olduğum havucumu, soğanımı da ilave ediyorum. Birazcık sotelensin. Salçasını koyarken göstereyim. üç diş de sarımsak koyacağım. Sarımsaklarımı tanıtımda söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. Şöyle minik minik içerisine doğruyorum. Kavrulan soğanım ve etimin içerisine. Evet. Baharatlarımı ve tuzumu ilave ediyorum. Burada salçam var. Bunu ilave ediyorum. Güzelce kavrulsun. Şimdi doğramış olduğum şalgamları ilave edeceğim.
Şimdi sıcak suyumu koyuyorum arkadaşlar, göz kararı. Koyduğum suyla pişmezse arkadaşlar kontrol edeceğim. Tekrardan su ilavesi yapabiliriz. Şimdi yemeğimi pişmesi için bırakıyorum. Yemeğimize bir bakalım pişti mi? Evet. Lokum gibi derler ya arkadaşlar, lokum gibi pişmiş. Çok güzel oldu. Bir beş dakika daha kaynasın. Servis tabağına alırken göstereyim. Yemeğim pişti. Hemen şimdi servis tabağına alıyorum. Muhteşem oldu sevgili takipçilerim. Sulu bıraktım birazcık. Ekmek banmalık. Evet. Üzerine de birazcık kıyılmış maydanoz gezdireceğim arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım, kamerama göstereyim istiyorum. Çok güzel oldu, muhteşem oldu. Bu güzel yemeğimi, bu güzel tarifimi yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.